Hepinize selamlar dostlarım. Ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim bugün ranktan birazcık uzaklaşacağız çünkü artık hesabımız A iki yıldıza kadar geldi neredeyse ve Fatih'e sayılı günler kaldı. Ben de yani oyun başı öldüğüm zaman eksi yememek için doğal olarak birazcık yatıyorum abi. Bir, ya bir de tek başıma oynuyorum şimdi, takımla da oynamıyorum, o yüzden sıkıntı oluyor. O yüzden kendimde çok kasmıyorum. Bugünlük böyle bir video çekelim. Yarın rank videonun devamı gelecek, buna emin olun efendim. Ne yapıyoruz? Global sohbette hemen şöyle giriyorum abi. T T pardon, aman aman ne diyorum ya. Yerel sohbette dayılananları tokatlayacağız arkadaşlar. Mesela abi iki ve iki, o da benden denk yok demiş. Hemen bir girelim arkadaşımız yanına, takım kurulamadı diyor. Okey. Rank kasacak yok mu? Mesela bak bu arkadaşların yanına gidip onlara rankta yardım da edebilirim. Bu da bir ihtimal. Her şeyi yapacağız. Sizler şöyle beğeniye bir de aboneliğe yapışmayı unutmayın. Destekleriniz güzel geliyor ama son dönemlerde sizler like'ı düşürdünüz. Birazcık da izlenmelerimiz düştü bu konuda. O yüzden destek olmak amaçlı bir beğeniye basarsanız mutlu olurum. Videoyu tabii ki severseniz beğenin. Sevmiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Bir saygıda kusurum olur, bir maruzatım bir şey olursa, eğer bir kusurum varsa dislike'a basabilirsiniz. Sakın bundan çekinmeyin efendim. Ben de ona göre sizlerin neyi sevip sevmediğinizi bilirim. Hemen videoya geçelim hocam. Let's go. Hocam bir şu üsttekileri on bir yaş sev arıyorum falan, onları bir görmeyin arkadaşlar. Seriden ne yazmış? O da bir versus bir, o da senden kendime çok güveniyorum demiş. Gel bakalım aslan parçası. Daveti gönderdik, gelirse konuşuruz. O da senden denk göz yazmış bir de. Alo.
Bana ne diyorsun sen?
Allah dur, kulaklığı kapattım bir saniye.
Yapma, yapma.
Yusuf kardeşim bir ve bir demişsin. O da benden demişsin. Denk yok demişsin.
Abi yok yok sen e, Orbion'la bile attın. Onu yendiysen beni haydi haydi yersin abi. Ben uğraşmam sana.
Aa deme la öyle, belki yenersin.
Deneyek istiyorsan abi.
Neyse. Tamam, sen şimdi kendine güvenmediğin için ben de denemeyeyim. Videodayım dedim, daha hani böyle sağlam sağlam fightlar geçsin ki hoş olsun.
Videoda mısın?
Aynen. Videoya bir selam gönder seri Yusuf, ben kaçıyorum. Seri çok seri bir selam gönder.
Herkese herkes Doğukan Bani'ye abone olsun arkadaşlar.
Adam gibi adam. Hadi öptüm canım benim, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz abi.
Bu arkadaştan çok bir şey çıkmayacak demek ki. Ulan ben acaba ünvanı çıkarsam mı ki diyeceğim. Tanıyan gelsin ya. Belki böyle beni sevmeyen biri olur. Ne bileyim, onunla versus atarız. Seri bakalım abi. O da senden denk demiş. G G Mozart gel bakalım. Başına G G M G koyanlar genelde sağlam oluyor. Kardeşim selamünaleyküm.
Abi sen inanmazdın bu arada. Bir dakika dur. Bir dakika.
<laughs> Bro, bro denk yokmuş.
Olmaz abi böyle. Tamam gel abi gel.
Oda kartın var mı?
Bak benim yoktu abi. Buluruz da bak.
İnşallah eleyebilirim yani. Sen bana gönderdin mi istek? Seriden kabul edeyim canım isteğini. Hemen ben kuruyorum. Geliyorum, tamam mı? Davet atacağım sana. Haydi bismillah arkadaşlar. Mozart'ı çağırdık. Valla K D M D'de bakmadım. Hiç maç atmamış galiba. beş K D'si var. bir K D mi? Hesabı galiba satın almış. Yoksa bir sezonda böyle bir sıçrama ben bilmiyorum. Neyse göreceğiz abi. Valla ellerim ellerim var ya arkadaşlar. Yemin ederim ellerim buz gibi ama yine de bir şeyler yapabileceğime inanıyorum. Şöyle bir seri bakalım abi. Göster pik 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 pik. Oradan gelmedi. Çok güzel. Ses verelim.
O da çirkef oynamasın, ben de çirkef oynamayayım. Ha, silah değiştirdi. Okey okey okey. Böyle seri bir sesi verelim abi. Tabii ki abimi oynamayacağım arkadaşlar. Brom, Mozart kardeş, Mozart kardeş nasılsın? Tek atarken yanlış yere geçti. Tamam. Bu bir. Bu arada iyi vuruyor. Sanırım telefon oyuncusu. Yani telefon oyuncuları genelde böyle oluyor arkadaşlar. Oo, zıplayarak çıktı. Bir şey değil mi bu? Harbi T D M biliyor. Oo. Bu çocuk harbi T D M biliyor bak. Garanti yenecek beni ya. Ya bilmiyorum, bakalım hayırlısı. Ben bu tarz oradan zıplayarak kaçayım bilmem ne yapayım. Ben de bunlar yok arkadaşlar. Nerede bu? Oğlum o ne lan, böyle bir şey var mı? Bu çocuk ne yapıyor? Baba çok uzatmayacağım M S'yi. Ben de vurdum. Tamam. Çocuk çok iyi vuruyor ya. Baksanıza hiç H S atmadı bu arada. Full body arkadaşlar. Ama canımı öyle bir götürüyor ki sanarsın üç H S birden atmış ya adam. Ama garanti mobil soracağım. Oha böyle oğlum. Ya ben zıplasam benim mermim dağa taşa her tarafa gider. Bu çocuk zıplıyor, bir tane mermisi kaçmıyor. Bu nasıl oluyor? Bu böyle bir şey normal mi? Bu ne yapıyor bana? Arkadaşlar bu ne? Tamam bak bu güzeldi. Bu güzel. Çocuk bir tane H S atmadan benim canımı sürekli bir bırakıyor. Bu nasıl oluyor? Yine sağdan çıkacak herhalde. Oğlum bu ne? Yemin ederim H S yemiyorum. Canım full bir arkadaşlar. Bu ne oğlum? Sanki hani böyle şey gibi ışınlanıyormuş da mermiyi bir anda üstüme boşaltıyormuş gibi. Allah Allah, çok garip. Adam bak oradan zıplayarak yine bana vurdu. Bu, bu çocuk felaket hocam. Ben harbi söyleyeyim. Bak yine H S yemedim. Çok garip. Vallahi helal olsun, bir şey demiyorum. Yani hile hurda demiyorum ama gerçekten çok başka bir tekniği var bu çocuğun ya. Çünkü ben kıçımı da ayırsam H S atmadan o kadar mermi. Baksana bak, H S yemedim yine. Bu ne abi, bu nasıl vuruyor böyle? Bilenler yoruma yazsın ya. Vallahi merak ettim. Bunun bir tekniği mi var bu? Bu bir taktik mi? Yani zıplayarak öyle vurmasının imkanı yok gibi bir şey arkadaşlar. Bu sefer body de yemedim. Yine canım çok çok hızlı gitti. Çok garip. Ama garanti mobildir ya. Bakalım soracağım. Vallahi bir lobiye geçeyim hemen soracağım. Oğlum çocuk daha maçın başından bu yana bir tane H S atmadı. Vallahi çok garip. Bu ne? Bak yine yavaşlat abi, sıfır yirmi beş al. Yemin ederim yine H S yemedim.
Kaskıma bakıyorum arkadaşlar. Vallahi yine E S yemedim. Ve çocuk zıplayarak yapıyor bunları. Tamam, bu sefer ben iyi vurdum, kaçamadı. Allah Allah. Bir taktiği varsa öğrenelim arkadaşlar. Biz de böyle oynayalım. Bak. Bu, bu ne? Yani çocuğun sanki bir şey söyleyeyim mi? Sanki hiç mermisi dağılmıyormuş gibi. Hani böyle bir sıkıyoruz da mermi sağa sola gidiyor ya sürekli böyle. Sanki çocuğunki hep dümdüz gidiyormuş gibi arkadaşlar. Beni diğer taraftan bekledi. Tamam. Güzel. Bir cana. Tamam. Tertemiz. dokuz dokuz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yani çocuk hile hurdaysa da yine de sağlam gidiyoruz ha. Vallahi. Bura gel. Aha ona dokuz. Vallahi ona dokuz. Dur öne geçtim bir saniye. Ben bu çocuğu yenersem var ya, kendime ambar no bir yaparım arkadaşlar. Vallahi ses de veriyorum. Bak. Bak hocam. Olmaz ama bak bir şey var. Bu vuruş normal değil. Yani bilmiyorum arkadaşlar, normal mi siz söyleyin ama. Abi çocuk ışınlanıyor. V P N kullanıyor olabilir. İhtimali var. Evet, ihtimali var. Tamam, sakin. Bak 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 bak, zıplaya zıplaya sıkıyor. O ne oğlum? Aa, H S attı. Yemin ederim H S attı. Vallahi H S attı. İlk defa H S attı arkadaşlar. Ben anladım. Bu dürbün açtığı zaman vuramıyor abi. Bununla orta mesafe fight'a girmem lazım. Tamam, bununla full orta mesafe fight'a girmem lazım. Çözdük mevzuyu. Bir cana. Tamam, tertemiz, öne geçtik. Öne geçtik. Oğlum ben bu çocuğu nasıl yeniyorum ya? Vallahi saçmalık ötesi. Aa, ölmen lazım ama bir ton vurdum. yüz yirmi iki ne be? Can doldurmuş. Ama çocuk ışınlanıyor. Garanti V P N arkadaşlar. Bana öyle geliyor ya. Bilmiyorum. Hakkını da yemeyelim ama. Yani siz zaten komple iz... O ne oğlum? Gel dürbün fight'ına gel. Ben dürbün fight'ın onun çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Ne yaptı, pustu mu? E? Tamam kanka, en çok sen yen ya. En çok sen yen kanka ya. Vallahi geliyor arkadaşlar. Kaç Doğukan? Baksana baba, bu, bu ne bu? Sinir eder ama adam ha. Yemin ederim zıplaya zıplaya oynuyor çocuk. Ne kadar rahat ya. Oho bro. Bro sakin.
Oha oha oha. Baba oradan zıplayıp imkanı yok arkadaşlar. Yani harbiden imkanı yok. Tamam, güzel güzel aldım. Vallahi çirkef oynuyorum ama ben bu çocuğun temiz olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Tamam, on dört on üç. Sakin. Bu sefer çirkef oynamadım. Bu sefer ben rushladım bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Artık hileyse de hurdaysa da ellerine sağlık. Değilse de gerçekten çok temiz oyuncu. Benimki sadece bir şüphe. Direkt şey yapmıyorum. Hileydi bilmem neydi muhabbeti yapmıyorum. Bro, I am here. Oradan da ben zıplarken vurursan zaten bırak. Aa, yeleğim yok. Ben iki mermi ölürüm. Çocuk zaten kask vurmuyor. Of, ben kask vururum ama. Ben kask vururum kardeşim. Ben acımam, kaska kaska vururum. Bu çocuk beni harbiden yenecek, çok sinirlendim. Dur yelek alalım dur. Sakin sakin yelek alalım. Yani ne yapalım? Hocam adam sadece yelek vuruyor. Biz yelek alsak bir şey olmaz. Geldim. Ah be, ah be. Ulan yelek aldık yine vuramadık ya. Aha orada. Bro ben sana düz fight'a çıkmam. Gel dürbün fight'a atalım. Çocuğun eli alışmış. Bak dürbün attığımız yerlerde gerçekten vuramıyor. Ama dürbün açmadığı zaman ağzıma sıçıyor resmen arkadaşlar. Oha. Tamam bir cana. Babacığım kaçma. Maç bitti kaçma. Maç bitti kaçma. Hile miydi neydi bilmiyorum ama yemin ederim yani yeniyoruz arkadaşlar, galiba yeneceğim hatta. Güzel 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 ama ben no. Yani bana kimse bu çocuğun normal olduğunu söyleyemez ya, bilmiyorum abi, ben inanmam. Gerçekten herkese hile demem bu arada. Çok böyle yayında mayında çok baksana, normal değil. Normal değil. I think. Abi bir sayı var, çıkmıyorum, ben bu maçı kazanmış sayıyorum. Çıkmıyorum, ben bu maçı kazanmış sayıyorum. Gel kardeşim. Hop, bay bay. Lan deli. Dur bakalım. Hemen çağırıp soracağım ya, cihazı neymiş. Vallahi direkt direkt neredesin kardeşim? Gel buraya. Gel bakayım Mozart. Mozart. Mozart.
Efendim abi.
Çok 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 net bir şey.
Efendim abi.
Hangi cihazı kullanıyor?
Ee, Redder'ı biliyor musun abi?
Reader. Ee, V P N, V P N kullanıyorsun değil mi? V P N misin, hile misin? Doğru söyle.
Gerçekten V P N'le kullanmıyorum. İstediğin kadar raporlayabilirsin. Hatta birçok kişi raporladı beni.
Oğlum raporlu ne yapacaksın rapor?
Zaten gerçi kendi
Raporluk bir durum yok ki, ben sana hile demiyorum, V P N mi diyorum. Çünkü bak dürbün fightlarında, bak dürbün fightlarında hiçbir şekilde fight alamadın ama normal böyle her yerden zıplaya zıplaya, yani bir mermi kaçırmadan, bir tane H S atmadan full bed attın bana, full.
Yok abi V P N falan
Ya hiç H S atmadın normal fightlarda. Fark ettin mi?
fark ettim abi, zaten birçok kişiyle V S attım ama onlar da aynı şeyi söylüyor.
Bunun sebebi ne? Nasıl yapıyorsun yani bunu? Zıplaya zıplaya, ne bileyim base'den base'e zıplayarak nasıl full body hiç kaçırmadan nasıl? Yani bana anlat, ben tekniğini öğreneyim.
Abi hani e, şu eğitim sahasına giriyorsun ya.
Evet.
Burada abi hani e, üç tane şey var. Böyle cansız cansız
Evet, evet.
onlarla hep body çalıştım abi. Hiç H S çalışmadım. Çünkü H S çalıştığım zaman atamıyorum H S'yi. Ama birkaç kere H S attım.
İyi de kurban olduğum, mermi hiç mi dağılmıyor senin cihazında?
Yani H S attım da.
Mesela ben zıplayıp bir sıktığım zaman mermi bir sağa bir sol, bir tane anca adama isabet ediyor.
Ya
beş merminin ikisi anca isabet ediyor mesela.
şimdi şöyle söyleyeyim bak, ben u- çok uzun zamandır T D M oynuyorum. Sana, e, ben biliyorum zaten seni. Sen klasik oyuncusun. T D M'de değilsin.
Hmm. Peki. Neyse, eline sağlık ama yendim. Vallahi yendim. <laughs> Eline sağlık.
Bu arada ben şey sanıyordum. Ben senin yayınlarına falan geliyorum. Böyle hani ben bu adamı yenerim. Bu adam kim falan diyordum. Abi çok sağlam oynuyor.
Allah razı olsun, eyvallah. Sen de cidden cidden ben sana hile muhabbet, hile demedim aslında, şüpheleniyorum dedim. Çünkü çok değişik vuruyordun. Değilse bir şey yoksa gerçekten ellerine sağlık, helal olsun.
Aynen abi.
Allah'a emanet ol, öpüyorum. Bu arada videoyu paylaşacağım. Sıkıntı olmaz değil mi? Videoya çıkacaksın.
Abi bu arada benim için çok bir şey olabilir. Yani paylaş paylaş abi, benim alem iyi.
Ne olabilir? Tamam. Adam yiğit görsün diye. Hadi öptüm, bay bay.
Hadi.
Güzel güzel. İyi, ellerine sağlık. Yani hile değilim, bir şey kullanmıyorum abi dedi. Daha uzatmanın manası yok. Seri diğer rakibe geçelim. Artık kim ne yazmışsa ya abi s**mek muhabbetler dönüyor. Tövbe estağfurullah. Neyse hadi geçelim arkadaşlar. Let's go.
Sezon Bakalım.
Alo. Kardeşim selamünaleyküm.
Alo, bu ger Aleykümselam. Ha, Doğukan Bani mi
Ben de sana
Gerçek
geldi?
çok beğendim.
gerçek gerçek.
Kardeşim sen gerçek misin?
Ben gerçeğim, sen gerçek misin kanka?
Aynen. Gördüm gördüm. Sen benimle versus atacaksın.
He yazmışsın.
Ya sen şey değil misin?
Ha?
Ha, şu mezarın yanından işte prim için ayrılan sonra da adama satan.
O konulara hiç girme, kurban olurum. Hiç girme. Vallahi gerek yok. Cidden gerek yok. İki yıl geçmiş üstünden.
Kardeşim ben sağlam mısın ki sen beni yenebileceğini mi düşünüyorsun?
Ha. E yani benden nefret ediyorsan demek ki yeterince izlemişsindir beni. Ki ben yenebileceğimi
Bilmiyorum.
Dostum ben sana inanıyorum, yenersin.
düşünmüyorum. Çok iyi olduğumu da iddia etmiyorum. Öylesine canım sıkıldı. Yayını yeni kapattım.
Zaten Zaten iyi değilsin onu iddia etme de.
Geldim takılıyorum yani öyle.
Sen beni yenebilecek gibi durmuyorsun ama. Seni deler geçerim ben.
Neyden oynuyorsun kanka? Mobil misin, tablet misin?
Ben mobil oyuncusuyum. Öyle tabletten televizyon gibi botlar gibi oynamam ben.
Mobil. Tamam. Tamam. Tamam.
Televizyon gibi cihazda.
Tamam. Ee, istek gönderdim ben sana. İsteğimi kabul et, odayı kur yeter, tamam.
Tamamdır. Bir var bende o da tamamdır ekledim.
Tamam. Tamam, o da buzu mu?
Bozu çıkar bari. Bozu T D M'de sevmiyorum.
Niye oğlum? Çok çok iyi oyuncusun. Buzu niye çıkartıyorsun? Fark eder mi sen?
Kardeşim oyunculukla.
Dünyanın en iyi bir ve dörtçüsün, en iyi T D M oyuncusu sensin. Ne ne alakası var şimdi buzla?
Valla demek ki o zaman çok iyi bir oyuncuysan buzsuz oyna kardeşim.
Çıkarttım bro. Lütfen kur, bir V S atalım seninle, tamam mı? Seri seri şöyle bir maça başlayalım. Ben bu arkadaşı bir tokatlayayım. Exe Rolly. Bir de Lia. Bu da sevgilisi herhalde, anlamadım. Oo güzel. Ses veriyor. Bunun bir de klanda da T D M yazıyordu he.
Allah. Kırmızıyı görünce direkt oraya çevirdim ya yine. Hile değilim ha bu arada. E, bu zıplıyor mu? Açısına mı çekiyor lan beni? Ben niye adamın açısına koşuyor? Tamam. Gel kardeşim. Sen açı çekersen ben de çekerim, gel. Güzel, güzel, güzel.
Mermi atacaksın mı bugün?
Mermi atacağım mı bugün? Bu var ya, bu benim yüzde yüz hater'ım he. Bak ciddi söylüyorum, hani normalde değil bu. yüzde yüz doğal hater arkadaşlar. Tamam, güzel.
Can bir can bir.
Mermi atacağım mı bugün? Canı bir canım mı diyor. Ulan. Vay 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 kardeşim benim. Oy güzel güzel. Ufak ufak sinirlenmeye başlasam mı arkadaşlar acaba? Sinirlendiğim zaman ben ben değilim biliyorsunuz. Aha. Kahpe diyor ya bana. Ulan ne kahpeliğimi gördün sen, kimsin? Olay yaşayan insan benim. Ah be.
Kardeşim yersin iki.
Adamın dibindeyken konuşamıyorum arkadaşlar. Videoda olduğumu anlamasın diye. Şunu kapatalım. Tamam. Şimdi rahat rahat konuşabiliriz. Oğlum oha seksen altı vurdum. Güzel joystick yapıyor da. Yenileceğim gibi, ben bu çocuğa yenilirsem harbiden sıkıntıya girerim ama yemin ederim yensem de yenilsem de bu videoyu paylaşacağım. Tamam.
Ah bir de elim ısınık olsa.
Ah bir de elim ısınık mı olsa? Oğlum elin ısınık olsa ne olmasa ne? Bak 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 hareketlere bir bak. T D M yemiş. Ölmen lazım. Kardeşim mermi atacağım mı bugün?
Beklesin beklesin.
Beklesin beklesin diyor. Manitası da ona gaz veriyor herhalde arkadaşlar. Abi adam sadece açı kovalıyor. T D M bu mu oluyor acaba? Of güzel vurdu ya. Vallahi güzel vurdu.
Ay boy.
Bu oyun dedi devamını getiremedi. İşler yani vallahi sinir oluyorum. Kanka piklesen oradan. Allah aşkına. Sakin. Yine onun açısındayım. İyi vurdum. Tamam. Tertemiz.
Beklesin beklesin.
Bekledim bekledim. Bir saattir bekliyorum böyle, bekledim bekledim. Tamam neyse.
Önemli değil. Hiçbir şey yok hocam. Aha. Kardeşim. Kaçma. Kaçma. Oğlum bu T D M değil ki. Bu, bu maraton koşu.
yirmi otuz da vuruyor bak.
Bu, bu T D M değil. yüz otuz vurdum diyor. Acaba ben ona kaç vurdum?
Yine yedin. Uy.
Canı.
Yat bakayım. Canın bir, yes. Ben bilmiyorum, bana bu infoyu verdiğin için teşekkür ederim. Oy oy arkadaşlar, benim acil birilerinden V S dersi almam lazım. Kimlerden almamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yine S yedim. Ben gerçekten bu insanlarla sakin. Ah güzel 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 güzel. Ben kendime güvenmiyorum he. Yemin ederim güvenmiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama harbiden kendime güvenmiyorum. Bir cana. Yeleğim gitti. Okey, sekiz beş. Kardeşim Anadolu çocuğu yemez. Anladın mı? Bana kahpe dedi ya. Zıplıyor mu? Ne oldu?
Alo.
Efendim?
Kardeşim sen durmadan böyle duvardan çıkmayacaksın mı? He?
Ben hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi kapattım tümünü de. Duvardan çıkmayacağım mı? Aynen kardeşim. Al duvar, aynen kardeşim. Bak duvar yaptım. Aa duvardan çıktım, pustum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak kendisi duvar bekliyor he. Kardeşim aynen bak gördün mü? Duvar. Ben ne yaptıysam, pardon o ne yaptıysa ben de aynısını yaptım arkadaşlar. Yemin ederim farklı hiçbir şey yapmadım. Ulan şunu da kırmızı görüyorum, hep ortaya çıktı sanıyorum. Bot choice'i devam. Tümü, tümü biraz kapalı kalsın, ben çok uyuz oldum buna ya. Yeneceğim. Gel gel. Oha yüz on yedi ne oğlum, nasıl ölmedi? Hoş Doğukan. Bak bak nasıl bekliyor. Oğlum git. Facebook'tan mail geldi. Oğlum mailleri temizlerken bile seni yerim ha. Valla. Yat aşağıya, yat aşağıya.
Nesin ya ben bunu
Küfür mü etti lan o? Beklesin onun nokta nokta mı dedi o? Onun açısı. Alması normal. Vallahi normal.
Şu an mermi atamıyor ki, önünü görmüyor.
Aynen mermi atamıyor, önünü görmüyor. Ben bu çocuğa iyice sinir oldum. Hoparlörü kökünden kapat. Vallahi ben normalde böyle muhabbetleri çok sevmem. Güzel de oynuyor. Allah var. Gerçekten kötü de değil ama.
Cover me!
Ah be, ah be. Loot'a sıkıyor. Bu, bu, bu benim harbiden tam hater'ım ya. Vallahi. Ya beni sevmemeleri gayet normal. Yani gerçekten normal ama ne bileyim arkadaşlar. Kahpe mahpe de o muhabbetlere de girecek bir şey yaptığımı düşünmüyorum ya. Ah bir canı var, bir canı var ya. Vallahi bir canı var ya. Bunu nerede, nerede, nerede? Ya ilk başlarda ses veriyordu, artık ses de vermiyor. Aha. Gel buraya. Tamam. Güzel pik, güzel pik. Yine iyi vurdu. Bak bu da full body vurdu. Ama bu çocuk normal. Diğer, diğeri gibi değil abi. Diğeri daha daha sıkıntılı diğeri. Tamam.
Reloading!
Buram ver arıyor. Bay bay. Yat bakayım aşağıya. Rat bakayım aşağı. Exeroli. Derin nefes aldı. Yemin ederim derin nefes aldı arkadaşlar. Hak edeni hak ettiği gibi ya babacım. Ah be, güzeldi.
Yattan aşağı.
Yat lan aşağı aynen. Garip insanlar ya. Bilmiyorum. Belki benim davranışım absürttür. O da olabilir ama yaptığı... Çocuk sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi değil miydi ama? Yemin ederim bak. O ne oğlum? Ne yaptı bu? Oha, helal olsun. Bu arada bir sayısını da şeyden aldı he. Zıplayıp aldı benden. Yat aşağıya kardeşim. Bir sayıda zıplayıp aldı arkadaşlar. Onu da unutmayın. Ya ben bu çocuğu her türlü yenerim. on beş on üç zaten. Hadi o bir sayıyı da sayalım. Cana bir. Kaçacak şimdi değil mi? Aynen. Bak Beyze gitti Beyze. Oğlum bu kadar korkma lan. Lan bu kadar korkma lan. Bu kadar korkma lan. yüz elli bir vurmuşum ya. yüz elli bir vurmuşum. Oyuncu ya kendisi. Kendisi T R No bir arkadaşlar. T R Ambar No bir hatta. Yedi benden.
Reloading! Fire!
Yat bakayım aşağıya. Hadi çevir şimdi sen bu V S'yi. Hadi çevir. Pus, yat, kalk, kaç. İstediğini yap. Çeviremezsin kardeşim daha. Ulan sana bir yumruk atmam yok mu? Yok. Ah be. Süre olsaydı atardım.
İnşallah silmezsin kardeşim beni. Gel. Buna bu arada YouTuber olduğumu söyleyeceğim arkadaşlar. YouTube videosunda olduğumu da söyleyeceğim. İster kabul etsin, ister etmesin. Alo. Selamünaleyküm. Alo.
Ay gariban, garibansın oğlum.
Ses.
İnfosuz vuruyorsun, şey yapıyorsun. Yani sen kendine oyuncu mu diyorsun? Bir de insanlar seni izliyor. Yazık diye.
Çok ne yaptın? Pustun mu?
Aşkım görüyorsun. Aşkım görüyorsun değil mi oynayışını?
Evet.
Ben kaç kere söyledim sana infosuz olduğunu.
Peki bir şey diyeceğim. Rolly.
Duvardan çıkmadım ki.
Rolly çok bir saniye. Bak çok özür dilerim efendim. Bir şey söyleyebilirim. Rolly ismin neydi?
Okan buyur söyle.
Okan. Bak ben pusarak oynadım. Bunu kabul ediyorum. Gerçekten pusarak oynamasaydım Lia sevgilisiniz galiba. Aşkım dediğine göre. Yenge diyorum sana. Bak sana da dostum muamelesi yapıyorum.
Evet.
Yenge ben pusarak oynadım. Yoksa Rolly beni yenerdi. Ben biraz korktum. Çünkü YouTube videosundayım. E bunu da söyleyeyim. Videoyu paylaşmamda bir sakınca var mıdır bilmiyorum. İstemezseniz paylaşmam. Ben YouTube videosunda olduğum için biraz korktum.
Ya sakıncası yok da kardeşim.
Pusarak oynadım. Açık konuşayım. Biraz pusarak oynadım. O yüzden kusura bakmayın. Eline koluna sağlık Rolly. O neydi ismin? Okan mı demiştin?
Okan Okan aynen.
Heh. Eline koluna sağlık.
Ya sen de
Gerçekten iyi oyuncusun ama bu yaptığın muhabbet hiç hoş bir şey değil. Gerçekten. Yani beni sevmeyebilirsin. Beni sevmedi zaten. Gerçekten. Yani senin varlığın ne bileyim, sen bana abone olsan da ben hayatımda bir şey değişmez. Sen beni takipten çıksan da hayatımda bir şey değişmez ama en azından denk gelişimiz bu kadar kötü olmasaydı iyiydi.
ya kardeşim bak şimdi. Ben zaten
Yani ne olduğu önemli. Gerçekten kendi bana vallahi bak kendi bana açıklamak zorunda değilsin.
ben zaten kimse
Beni sevmemek en doğal hakkın. İkimiz de insanız sonuçta. Ben farklı bir klasmanda değilim. Sen değilsin. Sen de insansın. Ben de insanım. Ee, sonuçta hem din kardeşiyiz.
fazla da söyle.
Anladın mı? Beni sevmeyebilirsin. Ben sana beni sev diye dil dökmüyorum. Sakın beni yanlış anlama. Beni gerçekten sevmeyebilirsin. En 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 özgür hakkındır yani beni sevmemek. O yüzden ellerine sağlık diyorum. Ben konuyu kapatıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kendine çok iyi bak. Olur mu?
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Eyvallah.
Sen de.
Görüşmek üzere. Bay bay. Muhabbeti uzatmaya gerek yok abi. YouTube videosunu da paylaşalım. Ee, bu arada pusarak oynamadım ama hadi öyle diyelim. Manitasının yanında şey de bozulmasın. Ne bileyim işte. Kıza pusarak oynuyor falan demiş herhalde. Kız full pustum mustum diyor. Neyse canı sağ olsun. Ellerine kollarına sağlık. Bir videonun daha sonuna geldik. Yani troll çekmeyeceğim diyorum. Ambar çekmeyeceğim diyorum. Troll çekmedim. Yine trollden uzak bir içerik çekmeye çalışırken yine troll konuğu gibi bir şey oldu. Ne oldu ben anlamadım. Bir hile, bir ne bileyim işte hater'ım denk geldi falan filan arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız benim için çok değerli ama gerçekten çok değerli. Yani izlenmelerimiz sizin attığınız like'lardan dolayı birazcık düştü ve kanalımızın izleyenlerinin yüzde yetmişi abone değil. yüzde yetmiş çok büyük bir sayı. Bu sayıyı artık düşürelim. Kurban olayım abone olun. İzliyorsunuz izliyorsunuz neden abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Birazcık abone olun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay efendim.